Arkadaşlar merhabalar. Yine Forex teknik analiz videosu ile birlikteyiz. E, haftaya Japon yeni yine güçsüz başladı arkadaşlar. Japon yenindeki değer kaybı devam ediyor. Şimdi Oz Yen'e bakalım birlikte. Günlük grafiklerdeyiz. Oz Yen'de şu son hareketi görüyoruz şurada. Şu bölgeye kadar fiyat hareketi geri geliyor. Mumlar çekiliyor. Bugün tekrardan tepki yiyor o bölgeden. Yani aslında uptrend hala da devam ediyor. Fakat momentumda azalma var. Yani şu hareketin oluşması, şu geri çekilmenin olması, sonra tekrar gelip bu bölgeyi kırmadan tekrar tepki yemesi bize artık e, günlük grafiklerde bu hareketin momentumunun artık azalmaya başladığını gösteriyor. Şimdi bir de dört saatlikte bakalım birlikte. Şimdi şu geri çekilmeye dikkat edelim. Geri çekilme hareketi başlıyor. Bu bölgeden dönüş yapıyor, kendini yukarı atıyor, geri çekilme yapıyor, tekrar yukarı. Yani böyle V şeklinde bir hareket. Burada ise biraz daha farklı bu geri çekilme. Burada bir range market oluşuyor kısa süreli arkadaşlar. Şöyle bakalım. Range markette oluştuktan sonra bu range market hızlı bir şekilde bugün kırılıyor yukarı yönlü. Peki saatlikte bakalım şimdi bu bölgeye. Saatlikte baktığımızda range market oldukça sağlam kırıldı. Sağlam kırıldığı için artık e, bu bölgeye geri çekilme yapacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani şu hareket olmaz artık. Yani bu bölgeye gelip durakladığında dönseydi güzel bir fırsat verirdi ama artık devam hareketi geldi. Onun yerine, onun yerine şöyle olabilir gün içerisinde. Henüz daha hareketini tamamlamadı, yukarı yönlü devam ediyor gördüğünüz gibi. Yani yukarı yönlü bu saatlik trendin henüz daha yarısındayız. O sebepten şu bölgeye bir geri çekilme yaparsa New York açılışında bu bölgeye yap olan geri çekilme fırsat verecektir. Tabii ki bir süre daha ilerleyip geri çekilme yapabilir. Bunlar mümkün olan hareketler. Peki başka gün içerisinde yani hareket hala daha devam ediyor. Peki bu seviyelere gelirse nasıl olur? Bu seviyelerden tepki yeme ihtimali yüksek arkadaşlar bu hareketin. Devam hareketi olursa bu bölgelerden gün içerisinde New York seansında aşağı yönlü tepki yiyebilir. Çünkü önemli bir seviye orası. Bu şekilde takip edebiliriz bu grafiği gün içerisinde. Peki bir de N Z D Yen'e bakalım. Yine multi time frame'de bakalım arkadaşlar öncelikli olarak. Şimdi günlükte bakıyoruz. Yine benzer bir yapı görüyor musunuz? Şimdi Yukarı yönlü hareket geliyor. Buradan sağlam tepki yiyor. Sağlam tepki yedikten sonra geri çekilme, devam hareketi geliyor. Tekrar bir daha geri çekilme. Bugün yine devam hareketinin içinde günlük grafiklerde momentumda azalma var. Peki dört saatliğe geçtik. Yine benzer bir yapı. Fakat buradaki yapıya dikkat ediyor musunuz? Buradaki yapı daha farklı. Daha farklı buradaki yapı. Burada bir range market oluşmuyor. Burada downtrend'deyken böyle. Downtrend'in içindeyken bir anda buradan boom diye yukarı yönlü kırılıyor. Bu hareket de geri gelecek. Yüksek ihtimalle. Bu bölgeye, bu bölgeye geldikten sonra geri gelme ihtimali yüksek. Fakat o bölgeye gelmeden önce bir tepki yerse geri çekilmeler arkadaşlar fırsattır bu, bu tip hareketlerde. Şimdi bunda iki tane önemli seviye var burada. Birincisi bu seviye. Bu seviyeye New York açılışında henüz daha yukarı tam hareket tamamlanmadan geri gelirse geri gelirse bu şekilde bu bölgeden tepki yeme ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani buradan bir devam hareketi gelir diye düşünüyorum. Ama bugün dediğim gibi çok güçsüz başladı. Çok sağlam bir şekilde devam ediyor. Muhtemelen hareket e, tamamlanacak bunda. Yani zaten mesafesi de az kaldı. Bu da bu bölgelerden tepki yiyecek. Aşağı yönlü. Yani yüksek ihtimalden bahsediyorum. Bu bölgeleri eğer tamamlarsa burayı buradan aşağı yönlü tepki yiyecektir. Bugünkü e, benim beklentilerim bunlar. Bilmiyorum fırsat oluşur mu oluşmaz mı, gelir mi gelmez mi? Ee, yine analizler devam edecek. Yarın daha hareketli olacaktır. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum. Görüşmek üzere.